Efendim Görkem Çiler turnuvasının finalindeyiz. Görkem Çiler'in annesi, Gebze Ticaret Odası Başkanı Nail Çiler'in sevgili eşi Sevgi Çiler'le birlikteyiz. Bizim de ana vekilimiz diyelim Sevgi ablamız. Neler söyleyeceksiniz turnuva ile ilgili?
Turnuvanın her sene olması, bu kadar da ilgi görmesi tabii ki beni çok mutlu ediyor. Bir de böyle bir bayan elemanın da bu programı yapması çok güzel bir duygu. Bayan danışması gibi oldu, dayanışması gibi oldu. Yani oğlumun böyle bir şeye vesile olmasını görmek çok güzel bir şey. Çok mutlu oluyorum geldiğim zaman. Gençlerin mutlu olmasını, güzel bir heyecan duymaları, bizim onlara eşlik etmemiz bizi farklı bir tarafa alıyor götürüyor. Dilerim böyle devam eder. Başarılı olurlar, her dalda başarılı olmayı öğrenirler. İnşallah sonunda da güzel bu kupayı paylaşırlar diyorum. Çok mutlu olduğumu belirtiyorum sadece. Bu resimleri burada görmek, sevdiğim, kaybettiklerimi yaşamak, bir sürü hatıraların tekrar tekrar gündeme gelmesi, unutulmaması diyeyim. Çünkü bazı değerler var ki hani buraya bir imza atmış mesela bir Lütfü Çetinkaya, bir Bülent Atasayan veya ne bileyim Alaaddin Kurt. Bunlar emek vermiş insanlar. Emek vermiş insanların unutulmadığını da görmek tabii ki mutlu oluyor. Tabii ki bu arada en çok oğlumun resimleri beni çok mutlu ediyor. Onun önünde oynanması çok mutlu ediyor. Çünkü futbol onun en büyük şeyiydi ve ilk Galatasaray'da ilk Ultra Aslan grubuna dahil olmuştu. O zaman biz karşı çıkmıştık ama şu an anlıyorum ki çok güzel bir şey yapmış. Dilerim gençlerin yolu hepsinin açık olur. Sizler de böyle güzel onlara destek olursunuz.
Görkem Çiler basın turnuvasının bu yıl 29.sü düzenleniyor. Ve şu anda Görkem Çiler'in, merhum Görkem Çiler'in babası Gebze Ticaret Odası Başkanı Nail Çiler'le birlikteyiz. Sayın Başkanım, neler söyleyeceksiniz? Aslında çok güzel bir turnuva geçti. Şu anda final oynayacağız.
Ben Hedef TV'ye ve ailesine teşekkür ediyorum. İlk günden beri bizi ve futbolcuları burada yalnız bırakmadınız. Onun için çok teşekkür ediyorum. Burada Görkem'in adına olması tabii ayrı bir ayrıcalık. Görkem'in adına olmasından ziyade bir vefa turnuvası diye ben düşünüyorum. Biz bu sene turnuvaya çıkarken Covid'de kayıp ettiklerimizin hepsini rahmetle andık. Covid'de kaybetmiş çalışma arkadaşlarımıza çıktık. Daha sonraki en son şeyde de bu bölgenin yetiştirdiği ender, değerli insanlardan biri olan siyaset adamı, herkesin gönlünde taht kurmuş Alaaddin Kurt abimizle rahmetle anarak çıktık. Tabii bu manevi olarak bana ayrı bir haz verdi. Sonuç ne olursa olsun bu kentin insanlarını kaynaştıran bu tür şeylerde <clears throat> hepimizin birlikte hareket etmesi lazım diyorum. Çünkü bizim hele bu süreçte çok birlikte olmaya ihtiyacımız var.
Sağ olsun Caner Pesen ve sizler, ekip arkadaşlarınız, kentin insanlarını bir araya getirdiniz, bir şeyler yaşattık. Bunlar diğer STK'lara örnek olur. İnanıyorum ki 30.sü yapılacağı sene inşallah Allah bizi kavuşturmayı nasip etsin. Ne olacak? Daha çok şeyler katılacak. Ha, bir takım eksiklerimiz var mı? Var. Ama bunlar zaman içinde tamamlanır. Önemli olan centilmenlik olsun. Tabii benim kendi firmam da katılmıştı. Onlar bundan önceki turda elendi. Ticaret Odası daha önce şampiyon olmuştu. Şimdi tekrar final olacak. Erdoğdu da bizim odanın firması. Bu bölgenin çocukları. Onları da başarılar diliyorum. Centilmenlik kazansın diyorum. Siz de soğuk demeden, kış demeden yayın yaptınız gerçekten. Size de hem bölge adına hem kendim adıma hem basın turnuvasına katılan tüm futbolcular adına çok teşekkür ediyorum. Bakın gecenin bu saatinde hem de soğuk bir havada insanlar yüreğini buraya koydu, burayı ısıtıyor. Bu güzel bir şey. Bu mutlulukları hep birlikte paylaşacağız. Paylaştıkça bunların sayısı artıyor, sevinci artıyor. İyi bir turnuva olsun diyorum. İyi bir maç çıksın diyorum.
Gebzespor Başkanı sevgili Recep Avcı ile birlikteyiz. Görkem Çiler turnuvasında finaldeyiz Sayın Başkan. Turnuva ile ilgili neler söyleyeceksiniz?
Turnuva geleneksel oldu, güzel oldu. Hem rahmetliyi anma anlamında hem kentin ileri gelen kuruluşlarını bir araya getirip kaynaşma anlamında çok güzel bir turnuva. Bunu her sene takip ediyoruz ve insanların birbiriyle kaynaşması, işte görmediğimiz kardeşlerimizi burada görmemiz güzel. İnşallah da sonu iyi olur. Hayırlısı olsun.
İşler asıldı. İşte Mehmet Göçoğlu, Erdoğan Şahin, efendim işte Bülent Atasayan, işte Lütfü Çetinkaya, rahmetli Alaaddin Kurt. Neler söyleyeceksiniz? Aslında turnuva bir de vefa örneği gösterdi. Güzel bir örnek gösterdi.
Evet, aslında Gebze'nin bir değerini gösterdi. Güzel bir örnekti. Bundan sonra da daha güzelleri olur inşallah. Bir başlangıç oldu bence bu yönden de.
Takım şampiyon olmuştu Gebze Ticareti. Tekrar onu kutluyorum. Ben onları yine şampiyon ilan ediyorum. Bunu da kaptana veriyorum.
Çok gayret ettiler, çok başarılıydı hepsi.
Evet.
İyi ki varlar.
Ha şöyle. Evet.
Sporun güzelliği için neler söyleyeceksiniz turnuva ile ilgili?
Gayet güzel bir turnuva oldu. İyi maç oldu. Son maçı, iki maç izledim. İşte gayet güzeldi. Bugün de iyi oynayan kazandı. Genç bir takımdı dönüşümcüler. Nihayetinde gençliğin fırsatını değerlendirdiler ve maçı kazandılar. Tebrik ediyoruz. Buradan Görkem Çiler kardeşimize Allah'tan rahmet diliyoruz. Annelerine, babasına sabır diliyoruz. Allah evlatlarını bağışlasın, diğer evlatlarını bağışlasın kendilerine.
Arkadaşlar her iki takım da alkışlıyoruz hep beraber.
Maçın şampiyonu oldunuz. Neler söyleyeceksiniz turnuva ile ilgili?
Vallahi turnuvaya düzenleyen öncelikle teşekkür ediyorum. Herkesin ayağına sağlık. İyi maç oldu. Güzeldi, iyi bir ortam. Herkese tanıştık, arkadaşlık iyiydi. Herkesin ayağına sağlık. Herkese başarılar dilerim.
Maç aslında kopma noktasındayken siz kopardınız maçı.
Aynen.
Ticaret Odası biraz bastırıyordu. O sırada sizin üçüncü gol geldi.
Bir oyuncumuz sakatlandı. Ben de mecburen oynamak zorunda kaldım. Zaten yedektim ben aslında. Maç gitti geldi. Zaten final maçı böyle olur. Zorluydu yani. İki takım da iyi oynadı. Rakibe de başarılar diliyorum.
İlçe Sağlık Müdürü Doktor İlhan Kadıoğlu ile birlikteyiz. Hocam spor aslında sağlık demek. En fazla doktorların konuşması gerekir aslında bu konularda.
Tabii kesinlikle kesinlikle.
Neler söyleyeceksiniz?
Biz bu pandemi döneminde yoğun bir tempomuz vardı. Bu şekilde bir turnuva daveti alınca arkadaşlarla birlikte dedik ki bütün sağlık çalışanlarına böyle bir turnuvamız var. Katılır mısınız? Seve seve katılırız dediler. Hem arkadaşlarım için bir değişiklik oldu hem de bu pandeminin vermiş olduğu stresi ortadan kaldırmak için güzel bir organizasyon oldu. Ben turnuvayı düzenleyen bütün organizasyon ekibine çok teşekkür ediyorum. Bu vesileyle Görkem kardeşimizi rahmetle anıyorum. Kesinlikle bu tip turnuvaların devam etmesi lazım. Spor her şeyden önce sağlığın başıdır. Biz hareketli yaşamı sürekli tavsiye ediyoruz. İnsanlar takım sporu yapmasa bile ferdi spor yapmaları gerekiyor. Bu imkanlarımız çok çok fazla Gebze bölgemizde. Yürüyüş başta olmak üzere bir sürü spor yapabilirler. Pandeminin vermiş olduğu bu yoğun tempoyu, yoğun stresli ortamı sporla ortadan kalkmak en büyük hedefi olmalı insanların. Ben bu konuda bütün herkese tavsiyede bulunuyorum ve bütün Gebze halkına başarılar diliyorum bu konuda.
Yaşar Kaptan neler söyleyecek acaba turnuva ile ilgili?
Vallahi görüyorsunuz çok güzel bir organizasyon. Yani nihayetinde burada organizasyonu başta Nail Başkan'a, Caner abiye böyle bir organizasyon düzenledik için teşekkür ediyoruz. Güzel bir şenlik havası var. Böyle ortamlar olması güzel. İnsanların kaynaşması. Yani şöyle günümüz şeyinde gayet güzel oldu. Bence başarılı, güzel bir maç da oldu. Kupayı kazanan arkadaşları da tebrik ediyoruz. Ticaret Odası'nı da tebrik ediyoruz.
Aslında ben finalde sizi bekliyordum ilk maçı izlediğimde. İyi bir takım yapmıştınız. Şanssızlığınız neydi? Nerede kaybettiniz?
Biz Darıca Belediyesi olarak aslında yani harbiden yani iyi bir takım ve hedef takımdık.
İyi takım yapmıştınız yani.
Hani olmadı, nasip diyelim. Ticaret Odası finale yükseldi. Ama Allah nasip ederse seneye bu kupanı favorisiyiz Allah'ın izniyle Darıca Belediyesi olarak inşallah seneye de devam eder. Böyle sizler de aramızda görmemiz için Hedef TV'ye de bu anlamda teşekkür ediyoruz. Böyle organizasyonları Gebze kamuoyuna, spor camiasına sunduğunuz için size de teşekkür ediyoruz.
Sağ ol. Turnuvanın aslında gizli kahramanlarından bir tanesi Hedef TV oldu aslında.
Evet.
Yani bu turnuvaları imkanlar ölçüsünde canlı yayınlamaya çalıştık.
Evet.
Belki fiziki ortam, halı sahanın yani fiziki ortamı daha iyi olsa çok daha güzel bir sonuç ortaya çıkardı. Ama inşallah bundan sonraki turnuvalar için çok güzel şey olacağını düşünüyorum. Aslında birlikte bir ilke imza attık. Neler söyleyeceksiniz?
Evet, teşekkür ederim. Gerçekten bu basın turnuvası adı altındaki olan bir turnuvada rahmetli Nail Çiler'in oğlunun adını verdiği Görkem Çiler adını başlatmış olduğu 29.
Olması hasabıyla 28 senedir böyle bir şey yaşanmamıştı. Hangi anlamda? İşte en azından biz bu sene canlı olarak, Hedef TV olarak canlı olarak verdik. Bu bizim için bir gurur vesilesiydi. Bugünkü bir takımımız başarı sağladı. Kupayı da kaldırdı. Ama sporun barış ve kardeşlik adı altında güzel bir turnuva geçirildi. Yine de söylüyorum, Gebze gerçekten il olmaya layık olan bir ilçemiz. Dolayısıyla Hedef TV'de bu dönem çok güzel bir misyon üstlendi ve bunu gerçekleştirdi. Yüzümün akıyla da geçtik. Hep beraber ekiple, arkadaşlarla beraber Hedef TV olarak. Başarılı olan takıma da tebrik ediyorum. Allah Görkem Çiler kardeşimizi de Allah rahmet etsin. Bu birlik ve beraberlik içerisinde bir dahaki sene bunu biraz daha profesyonel bir şekilde yayınlayacağız. İnşallah bunu işte canlı bir şekilde daha farklı bir versiyonla yayınlayacağız. Ben de tebrik ediyorum. Teşekkür ediyorum size. Mustafa abi, siz de buraya kadar geldiniz, zahmet ettiniz. Kameranın kardeşlerimizle beraber. Tebrik ediyorum. Hayırlı olur inşallah.
Evet, çok sağ olun. Ağzınıza sağlık. İnşallah seneye uydudan güzel bir yayın yaparız diyoruz.
İnşallah.
Yani sürpriz olursa çok memnun oluruz biz de bu konuda. Ağzınıza sağlık. Çok teşekkür ediyoruz. Evet sevgili izleyiciler, gerçekten çok güzel bir turnuvayı birlikte tamamladık. Hedef TV olarak canlı yayınladık. Belki eksiklerimiz vardı. Az önce de dediğim gibi yani fiziki ortam daha güzel olsa, işte kamerayı, tripodu, işte ne bileyim işte kameramanı daha güzel yerleştirebileceğiniz bir yer olsa çok daha güzel bir etkinlik olurdu diye düşünüyorum. Ama şu var, bu ilk oldu ama son olmayacak. İnşallah önümüzdeki yıl veyahut da bundan sonraki turnuvalarda çok daha başarılı yayınlar yapacağız. Bu arada Görkem Çiler'i rahmetle anarken ben Gebze Ticaret Odası'na, sevgili başkana Nail Çiler'e de çok teşekkür ediyorum. Burada bakıyorum işte Ticaret Odası her maça bir afişle çıktı. Mesela rahmetli Mehmet Göçoğlu'nun afişi var. İşte rahmetli eski meclis üyesi Erdoğan Şahin'in afişi var. Yine Ticaret Odası eski meclis üyesi Nurbay İşçi'nin afişi var. Yine 17 Ağustos depreminde kaybettiğimiz çok büyük değerimiz rahmetli Alaaddin Kurt'un afişini görüyorum. Yine efendim işte burada uzman doktor Yüzyıl Hastanesi Başhekimi sevgili Lütfü Çetinkaya'nın afişini görüyorum. Gerçekten yani bu turnuva bir de vefa turnuvası oldu. O vefa turnuvasının mimarlarından sevgili Caner Pesen hocamız tekrar maç sonrası, turnuva sonrası yanımızda söyleyeceksiniz. Bir turnuvayı daha başarılı şekilde bitirdik.
Hocam siz de futbolun içerisinde gözlemci abimizsiniz, hocamızsınız. Şimdi bilirsiniz ki her futbol maçının birçok şeye gebedir, olaylara, sıkıntıya falan. Çok şükür bütün maçlarımız 70'e yakın maç oynandı. Başladığı gibi sportmence bitti. Bugünkü final maçımız da yine son derece keyifli, çekişmeli, heyecan dolu bitti, sona erdi. Bizim için en önemlisi bu. Ha onun dışında sizin de belirttiğiniz ya da bizim de maç öncesi belirttiğimiz bu sene bu turnuva daha çok vefa turnuvası oldu. Birçok Gebze'nin değerini burada anma şansımız oldu. Bunlar da turnuvaya güzellik kattı. Ben katılan tüm takımlara ve tüm o futbolculara çok çok teşekkür ediyorum. İnşallah seneye çok daha güzel organizasyonlarda birlikte oluruz. Ben Hedef TV'ye de bu vesileyle bu yıl turnuvamızı, önümüzdeki yıllarda turnuvamızı canlı yayınlayacak ve böylesi özel röportajlarla renk kattı ve katacağı için teşekkür ediyorum.
Peki, çok teşekkür ederim hocam.
Sağ olun.
İnsan hayatında bir yıl çok uzun bir süre değil. Su gibi geçiyor. Seneye inşallah fiziki mekan olarak biraz daha geniş bir mekan olursa daha başarılı yayınlar yapacağımıza inanıyorum. Ve emekleriniz için, katkılarınız için, turnuvaya verdiğiniz destek için de size de çok teşekkür ediyorum. Allah bundan sonraki yapacağınız işlerde de yüzünüzün akıyla çıkmayı nasip eylesin diyorum.
Ben çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun.
Sağ olun, sağ olun, sağ olun.
Sağ olun.
Evet sevgili izleyiciler, Şekerpınar'daydık. Şekerpınar'da hakikaten çok güzel bir final izledik. Biraz çekişmeli oldu, biraz tartışmalı oldu. Zaman zaman sesler yükseldi ama futbolun güzelliği bu. İşte görüyorsunuz. Futbolun güzelliği bu. İşte siz konuşurken de top da size geliyor. Kapanışı da bir güzel bir futbol topuyla yapalım ve inşallah seneye çok daha güzel bir müsabakada birlikte olacağız diyorum. Buradan bizi izleyen, destek veren, katkı sunan, sponsor olan herkese teşekkür ediyorum. Lütfen Hedef TV'yi izlemeye ve eleştirmeye devam edin.